İşkodra. Kaç harbe katıldı? 93 Harbi ve Yunan Harbi hünkârım. Kaç cephede savaştı? 93 Harbinde 8, Yunan Harbinde 5 cephede hünkârım. Kaç yaraldı efendim? 7 kurşun yarası, 3 kasatura, 6 süngü. Razı oldun. Niçin hepsini istemedi? Cehadet tatip olmadı hünkârım. bu toprak için hünkârım. Nedir o tokuş toprak? Anamın duası mı desem? Evimin duvarı mı desem? Bütün bir vatan mı desem hünkârım bilmem ama... ...bunu bilirim. Bir avuç toprak vereceğime düşmana canımı veririm.